Merhaba arkadaşlar, yepyeni ve faydalı bir videoyla, eğitici bir videoyla karşınızdayım. Hazır okullar açılmışken doğru kalem tutma ile ilgili bir video çekmek istedim. Neden böyle bir video çekmek istedim? Çünkü benim oğlum kalem tutmayı çok geç öğrendi. Anaokuluna gidiyordu ve kalemi yani şu şekilde tutuyordu hep. Yani bir türlü bu şekilde tutmaya alıştıramadık. Hep bu şekilde boyamasını şeyi falan filan hep bu şekilde tutmaya başladı. Öğretmeniyle konuştum ama yine de başarılı olamadık. Baktım olacak gibi değil. Bu sefer de ben bu kalem tutma ile ilgili her şeyi araştırdım arkadaşlar. Ve benim oğlum çok ben müdahale ettikten sonra çok kısa bir sürede kalem tutmayı öğrendi. Şu an Allah'a şükür ve sizler de bu aralar mesela birinci sınıfa giden çocuklar olur, kalem tutamıyor olabilirler. Bu tekniklerle göstereceğim tekniklerle mutlaka kısa sürede kalem tutmayı öğrenecek. Ben size şöyle söyleyeyim. Özellikle bir aparat var. Ben bunda çok başarılı oldu benim oğlum. Bununla öğrendi diyebilirim. Kalem tutma aparatı, kalem tutucu da deniliyor. Bu internetten aldım ben bunu. Ve çok uygun fiyatlarda da değişik aparatlar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben bugün bir bakayım dedim aynısından var mı? Çok fazla kurcalamadım ama araştırmadım ama şu an aynısından göremedim. Fiyatı da 19.90'dı. 24.90'a aldım çünkü öbüründe kargo ücreti vardı. Ücretsiz kargoydu. 24.90'a almıştım. Ve bugün baktım yani 10 liraya 7 liraya da kalem tutma aparatları gördüm. Bilginiz olsun. Lastikle tutmayı göstereceğim arkadaşlar. Kalem nasıl tutulur lastikle göstereceğiz. Peçeteyle yine kalem tutma etkinliğimiz olacak. Çorapla kalem nasıl tutulur? Eski bir çorap var. Onu keseceğiz. Kalem tutmayı göstereceğim. Yine çocuğumuzun eline belirli aparatlar vererek böyle silgi olabilir. Mandalla yine kalem tutmayı göstereceğim. Pompon olabilir, minik bir top olabilir. Bunları göstereceğim arkadaşlar. Evet, hemen videomuza geçelim. Şimdi kalem tutma, bir de şöyle söyleyeyim. Belki bazı veliler bilmiyor olabilir. Okul öncesinde, anaokulun öncesinde belki evde çocuğuna kalem tutmayı, yazmayı öğretmek istiyorsa bilmiyordur belki. Şu kalemi kullanmanız gerekiyor. Jumbo üçlü kalem. Böyle bir kalın kalem arkadaşlar. Çünkü siz anaokuluna gitseniz de, ilkokula gitseniz de size bu kalemden aldıracaklar. Bilginiz olsun. Çocuk bununla yazması gerekiyor.
Şimdi kalem tutma 3 parmakla gerçekleşiyor. Baş parmak, işaret parmağı ve orta parmak. Şimdi ne yapıyoruz? Kalemi böyle elimizi, şu iki elimizi şöyle baş parmakla işaret parmağını şu şekilde birleştiriyoruz ilk olarak. Kalemi böyle elimize alıyoruz. Bu iki parmağımızı kapatıyoruz ve orta parmakla da kalemi destekliyoruz bu şekilde. Doğru kalem tutuşu bu şekilde. Evet, bu şekilde yazıyoruz. Bu kalem tutuşuna aynı zamanda tripod kalem tutuşu da deniliyor arkadaşlar. Bu arada yine bir hatırlatma yapayım. Bu videonun sonunda da çocuğunuzun el kaslarının gelişmesi ile ilgili de birçok öneride bulunacağım arkadaşlar size. Videonun sonunda bilginiz olsun. Şimdi kalem tutma tekniklerine yavaşça başlayalım. Peçete ile kalem nasıl tutulur? Şimdi peçetemiz bu. Peçeteyi böyle ikiye katlıyoruz. Bu şekilde katlıyoruz ve elin avucumuzun içine şu şekilde koyuyoruz. Şu iki parmağımızı kapatıyoruz. Kalemimizi elimize alıyoruz. Şu ikisini birleştiriyoruz. Orta parmakla da yine destekliyoruz. Bakın böyle tuttuğu zaman bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yine mandalla tutuş var. Şimdi mandalı bu şekilde avucumuzun içine alıyoruz. Kalemin içine koyuyoruz. Mandal mesela biraz daha uzun bir mandal da olabilir. Bu şekilde tutuyoruz kalemi. Mandalı tutuyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Yine bir silgi olabilir. Silgiyi avucumuza alıyoruz. Elimizde tutuyoruz. Bu değişik nesneler de olabilir arkadaşlar. Yine aynı bu şekilde. Evet. Yine bir Lego kullanabilirsiniz. Bu arada Legoları sürekli takmakla, oynamakla da el kasları çok gelişiyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde tutup yine bu üç parmağı önce iki şu şekilde bakın. İki parmağımızı tutuyoruz. Orta parmakla destekliyoruz. Bu şekilde.
Ben size şimdi evet bu aparatı göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı. Biz bununla sonuç aldık en çok. Biraz da çorap da işe yaradı. Böyle kalemi koyuyoruz arkadaşlar. Bu iki parmağımızı böyle geçiriyoruz. Yine bu iki parmağımızı kapatıyoruz. Zaten çocuk bunu kullandığı zaman direkt buradan destek almak isteyecek. Bu şekilde. Gayet güzel yazacak. Mesela çocuğunuz anaokuluna gidiyor olabilir, 1. sınıfa gidiyor olabilir. Bunu da cüzdanına koyun. Öğretmene söyleyin. Hani yazı yazarken falan da okulda da hep bunu kullansın. Ben öyle yapmıştım ve çok kısa sürede benim oğlum kalem tutmayı öğrendi. Çünkü uzun zaman kalem tutamamıştı. Kızım da öyle değil. Kızım mesela çok daha yani değişiyor çocuktan çocuğa. Kızım hemen öğrendi ama oğlum kalem tutmayı çok geç öğrendi ve bu aparat sayesinde öğrendi diyebilirim. Çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi lastikle, şimdi böyle bir toka lastiğim var benim. İster böyle bir lastik kullanabilirsiniz. İster böyle bir lastik kullanabilirsiniz. Bunu böyle elimize geçiriyoruz. Bakın bu şekilde. Ne yapıyoruz? Buradan şöyle bir kere döndürüyoruz. Kalemimizi böyle koyuyoruz. Yine jumbo uçlu üçgen kalem kullanıyoruz. Ve bu şekilde. Bakın bu şekilde. Bunun ne avantajı var? Bu kalemin sabit kalmasını sağlıyor ve doğru kalem tutmayı sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde de olabilir. Şimdi çorap yardımı ile kalem nasıl tutulur? Çorapla kalem nasıl tutulur onu göstereceğim. Bu eski bir çorap kullanabilirsiniz. Benim eskimiş bir çorabım. Nasıl yapıyoruz? Şimdi gördüğünüz gibi şu kısımdan küçük bir yerden keseceğim. Buradan kestik. Sonra bunu böyle hemen ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ve katladığımız yerin bu ortasına bakın. Şuradan, oradan da minik bir kesik atacağız.
Bu şekilde. Sonra elimizi böyle o kesik attığımız yerden böyle çıkaracağız. Gördüğünüz gibi. Sonra ne yapıyoruz? Kalemi böyle tutuyoruz. Bu da güzel bir yöntem. Bu da işe yaramıştı en çok. Aparatla bu bizde en çok işe yaramıştı. Bu şekilde yazıyoruz. Bu da çok güzel bir yöntem. Özellikle birinci sınıfa giden çocuklar, bilmeyenler olabilir belki. Kalem tutmakta zorlanan öğrenciler olabilir. Bu teknikleri deneyebilirler arkadaşlar. Gerçekten çok işe yarıyor. Bu şekilde çorapla da. Ve yine böyle bizim yine bir minik bir topumuz vardı. Onu şu an bulamadım ama böyle bir pompon da olabilir. Bunu böyle elin içinde tutacak şekilde böyle tutarak bu şekilde de yine yazabilir. Çünkü bu kalem tutmayı destekliyor arkadaşlar. Doğru kalem tutmaya yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, bu süreci takiben de çocuğun el kaslarının gelişmesi için birkaç önerim var. Bir kağıdı sıkarak top haline getirme, oyun hamuru ile rastgele oynama, Lego türü oyuncaklarla oynama, sıkı kavanoz veya şişe kapağı açtırıp kapattırma, eldiven giydirip çıkarttırma, fermuar açıp kapatma, büyük bir kartona yollar çizerek minik bir arabayla bu yollardan çıkmadan sürme, ipi bağlama, açma çalışması yapma, düdük makarnayı ipe dizme, değişik renk ve şekildeki boncukları çeşitli şekillerle sıralama, şekil oluşturma, kağıt katlama çalışması yapma, gazetelerden resim kesme, yırtma çalışması yapma, ağaçtan elma toplama taklidi yapma, bütün parmakları sırayla baş parmağa değdirme, çekme gibi ince motor aktiviteler yaptırarak okul öncesi çocuğunuzun kalem tutma becerisine katkıda bulunmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.